Belediye Başkanı, Karatay, Meram ve Selçuklu Belediye Başkanlarımız, çok kıymetli Hazirun, değerli dinlemek üzere görme engelli hafız kardeşimiz Süleyman Gözel kardeşime sahneyi bırakıyorum lütfen.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما للظالمين من أنصار مناديا ينادي للما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون.
Belediyemizin kapısı sizlere her zaman açık. Herkese olduğu gibi sizlere canı gönülden açık. O yüzden sizler için neler yapsak azdır. Kardeşlerinize dua ederseniz çok sevinirim. Sebebi şu, sizler bizden daha kıymetlisiniz. Sizlerin duası bizden belki on, yirmi, otuz kat daha kıymetli.
Hamdolsun Konya'mızda bir ahenk, birliktelik var. Başta Büyükşehir Belediye'mizle birlikte, valiliğimiz ve tüm kamu kurumlarımızla beraber, belediyelerimizle birlikte engellerin kaldırılması için var gücümüzle gayret ediyoruz. Ee, engelsiz bir şehir olma yolunda hamdolsun çok güzel adımlar atılıyor. Her zaman sizlerin yanındayız.
O bakımdan yani sizler bizler için çok özel örnek insanlarsınız. Beraber olmaktan çok gurur duydum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Beyefendi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Buyurunuz.
Merhaba. Nasılsın? Beraber konuşalım mı? Gel. Gel. Tamam. Gel.
Fiziki engeller nedeniyle hayata dezavantajlı bir şekilde başlayan değerli kardeşlerimiz gösterdikleri azim, kararlılık ve mücadele ruhuyla bu dezavantajlarının önlerine koyduğu engelleri bir bir yıkarak hepimize ilham kaynağı oldular. Geçtiğimiz her gün sporda, sanatta, eğitimde, bilimde, siyasette ve hayatın her alanında engelli kardeşlerimizin yeni başarılarına şahitlik ediyoruz. Bu durum bizlere apaçık bir şekilde gösteriyor ki gönüllerimiz birbirine sarsılmaz bağlarla bağlı olduktan ve birbirimize koşulsuz bir şekilde destek olduktan sonra aşılamayacak hiçbir engel ve zorluk yoktur. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak şehir hayatımızı engelli vatandaşlarımız için daha kapsayıcı bir hale getirmek ve şehrimizi sizlerin her alanda faaliyet gösterebileceği şekilde tasarlamak için hamdolsun bugüne kadar onlarca çalışma gerçekleştirdik. Ulaşımdan eğitime, sağlıktan sosyal desteklere, engelli parklarından engelli evlerine kadar çok geniş bir yelpazede sunduğumuz çalışmalarla Konya'mızı engelli dostu, engelsiz bir şehir yapmak en büyük önceliğimizdir. Bu kapsamda yaptığımız tüm çalışmaları bir belediyecilik hizmetinin ötesinde engelli kardeşlerimizin temel insan haklarının temsil ed- teslim edildiği insani ve vicdanı bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi inşallah bundan sonra da yalnızca engelli kardeşlerimiz için değil, dezavantajlı durumda olan tüm hemşerilerimiz için desteklerimiz aralıksız devam edecek.
Bizim kültürümüzde, medeniyetimizde, büyüklerimize, yaşlılarımıza, dezavantajlarımıza hizmet etmek örfi olarak, insani olarak çok yerleşiktir. Bu insanın doğasında vardır. İnsanın kemale ermiş yaşlılara, çocuklara, dezavantajlara hizmet ederek ancak bir aile olabiliriz. İyi bir, güçlü bir toplum olabiliriz. Toplumumuzdaki önemli inanç ve medeniyet değerleri aynı zamanda devletimiz, hükümetimiz tarafından kurumsallaştırarak dezavantajlı dediğimiz gruplara yönelik hakların iyileştirilmesi, hizmetlerin götürülmesi ve kamu kurum ve kuruluşların bunların hizmet etme yönünde seferber edilmesi de ayrıca önemli. İlgili bakanlıklarımıza teşekkür ederim. Konya'mızın bir şansı daha var. Gerçekten Konya'mızın, şehrimizin kültüründe, medeniyetinde mahalledeki dayanışma, ailedeki dayanışma, büyüklerimize hizmet etme, dezavantajlı insanlarımıza hizmet etmenin manevi bir zevkini yaşıyor Konya şehri. Konya şehrinde seçilen belediye başkanlarımız da Konya'nın bu hissiyatının tercümanı olarak bu dezavantajlı sizlere hizmet etmekten büyük bir manevi zevk aldığını biz de müşahede ediyoruz. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye'mize, Merkez üç ilçe belediyemize çok teşekkür ederiz.